Sendikanın belirlediği açlık sınırının 1000 lira altında vaziyette. Yani o açıdan onu arttırmıyor. Zaten biz arttırmadığını, gerekli şekilde arttırmadığını tartışıyoruz. Ayrıyeten burada bakın şöyle bir şey var. Yani şöyle bir bazı akademisyenler böyle bir tarzda konuşmaya kalkışıyorlar ama çok vahim bir durum. Şimdi mesela biz memlekette iktisadi olaylar yürüsün diye mevcut emekçilerden, işçi sınıfından açlık sınırının da altında ne gibi bir yaşam sürmelerini isteyeceğiz onlardan? Yani bu da değilse ne mesela? Ve eğer bu iktisadi süreç işçiler açlık sınırında ücret aldığında bile ilerlemiyorsa ve bu anlamıyla biz onların ücretlerine zam yapıldığında böyle yüreğimiz titriyorsa, o tür akademisyenler olarak söylüyorum. Ya abi bu nasıl bir ülke olacak? Yani bütün bu ülkenin iktisadı, yani Türkiye'deki işçi sınıfının aç kalmasına mı dayalı? Onun yerine mesela şöyle yapsak, son dönemdeki yani son yıllarda gözlemliyoruz ki karlar, bu büyük şirketlerin, holdinglerin elde ettikleri karlar %400 artmış. Aynı zamanda her gün televizyon programlarında çıkıyor ve bir üniversite araştırmış durumda ki bu büyük şirketlerin kaçırdığı vergi düzeyi 71 milyar dolar. Benzer bir şekilde Fatih Karahan kendisi açıkladı. Bunu ne sosyalist bir örgüt açıkladı ne de radikal bir insan söylüyor. Fatih Karahan, yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı açıkladı. Dedi ki bizim bu kur korumalı mevduattan ettiğimiz zarar, yani bu faiz meselesinden, faiz ödemesi meselesinden ettiğimiz zarar 25 milyar dolar. 25 milyar dolar. Rant konusuna bir de geleyim. Yani bu köprülerin yapılması, tünellerin yapılması, yolların yapılması. Bundan Türkiye Cumhuriyeti'nin ettiği zarar da 37,5 milyar dolar. Mesela bunları niye konuşmuyoruz da biz işçi sınıfının açlık sınırının altındaki ücretini konuşuyoruz? Bu söylediğim üç rakamı topladığımda diğer konuları bir kenara bırakıyorum. Bu üç klasik hortumlama konusunu ele aldığımızda, yani kar üzerinden, faiz üzerinden ve rant üzerinden ve vergi kaçakçılığı üzerinden söz konusu olmuş bu hortumlamayı hesaba kattığımızda 133,5 milyar dolar ediyor Esra Hocam. Bu biliyorsunuz bir ara 128 milyar dolar nerede diye sormuştu da bu konudan AKP bile utanmıştı. O sorunun yazıldığı bütün pankartları indirmek için bir seferberlik başlatmıştı. Peki 130,5 milyar dolar nereye gitti? Kim hortumladı ve kimden hortumladı? Mesela bunu konuşmuyoruz. Çok incelikli iktisatçılar konuşa konuşa şunu konuşuyor. Acaba açlık sınırındaki yani ücret alan işçilerin ücretine zam yapılırsa iktisadımız mı bozulur? İktisadımızın bozukluğu asıl fiyatlama davranışlarındaki bozukluk diye, yani neoliberal mantığın yani üzerine örtmeye çalıştığı en üst düzeyde ürünlere, hizmetlere zam gelmesi meselesidir. O açıdan bu hortumlamayı dikkate almalıyız.